Arkadaşlar merhaba, ben Emre Ayhan. Aksaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere bugün Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin başlatmış olduğu staj seferbirliği uygulamasından kısaca bahsedeceğim. Staj seferbirliği nedir? Staj seferberliği, ülkemizde kamu, özel ve KİT dediğimiz kamu iktisadi teşebbüsü adı altında faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlarla üniversite öğrencilerini bir araya getiren bir uygulamadır. Bu uygulamadan iki bin yirmi yılında yararlanmış bir Aksaray Üniversitesi öğrencisi olarak buradan başta bölümüm aynı bölümde okuyan öğrenci arkadaşlarım olmak üzere Aksaray Üniversitesi'nde okuyan bütün öğrenci arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Ben iki bin yirmi yılında, e, başvuru yaptığımda başvurum değerlendirmeye alınmış ve değerlendirme sonrasında, e, ülke genelinde önde gelen beş farklı kurumdan, kamu ve özel olmak üzere beş farklı kurumdan, e, kabul aldım. Zaman kısıtlı olması sebebiyle sadece bir kurumda stajımı gerçekleştirme fırsatım oldu. Ve bu şansımı da, e, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda, e, kullanabildim. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda, e, bölümüme uygun olarak Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü adı altında bir kuruluşta, e, stajımı hibrit uygulama şeklinde gerçekleştirdim. Hibrit uygulama olarak gerçekleştirdiğim stajımın ilk iki haftasını bakanlık binasında yüz yüze, e, şekilde olmak üzere son iki haftasını da online belli bir sistem dahilinde raporlamalar ve araştırmaların olduğu, dönütlerin alındığı, belli bir sirkülasyonun gerçekleştiği bir online staj tecrübemde, e, gerçekleşmiş oldu. Buradan başta Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyan, e, bölüm arkadaşlarım olmak üzere Aksaray Üniversitesi'ndeki bütün üniversiteli arkadaşlarıma bu uygulamayı tavsiye ediyorum. Bu video vasıtasıyla bizleri bu fırsatı tanıyan, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere rektörlüğe, e, Aksaray Üniversitesi Kariyer Merkezi'ne ve bu süreçte desteklerini gerek, e, telefonda dönütler alarak, gerekse, e, gerekli yazışmalarımda bana yardımcı olan, e, Sayın Seyfullah Gümüşok hocama ve bölüm başkanım Günay Özbay, Günay Özbay hocama, e, çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Umarım herkesin, e, başarılı, sağlıklı ve güzel bir staj dönemi olur diyorum. Herkese buradan bol şans diliyorum.